Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üzüm suyu hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Kasemin içerisinde kendi bahçemizden toplamış olduğumuz üzümlerimiz var. Onları böyle tek tek koparıp kasemizin içerisine alalım. Üzümlerimizin hepsini böyle tane tane yaptım. Daha sonra üzümlerimizi geniş bir tencereye alıyorum. Tenceremizin içerisine bir buçuk sürahi su ekliyorum. Damak zevkinize göre tatlandırın. Ben bir buçuk çay bardağı toz şeker ekliyorum. Daha sonra tenceremizi ocağımıza alalım. Üzüm suyumuz kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir tane çubuk tarçın koyalım ve bir iki dakika daha kaynatıp ocağı kapatalım. Daha sonra içerisine eklemiş olduğumuz çubuk tarçını çıkaralım. Ocağımızı kapatalım ve blenderla üzümlerimizi ezelim. Daha sonra üzerinde oluşan bu köpükleri bir süzgeçle toplayıp alalım. Daha sonra üzüm suyumuzu süzgeçten süzelim. Daha sonra üzüm suyumuzu sürahimize alalım ve dolabımızda buz gibi olana kadar soğutalım. Daha sonra servis yapalım. Meyve suyumuz soğuduktan sonra bardaklarımıza servis yapalım. Evet, üzüm suyumuz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.